Araç sahibi olmak isteyenler Ö T V indirimi konusunda yaşan son dakika gelişmelerini yakından takip ediyor. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati matrah düzenlemesine vurgu yaptı. Yapılan açıklamalar sonrasında matrah düzenlemesinin ne demek olduğu ve otomobil piyasasında düzenlemesinin ne zaman geleceği sıfır araç almak isteyenler tarafından mercek altına alındı. Matrah, vergilendirmeye esas olan kazancın belirlenmesinde temel alınır ve bir gelirin üzerindeki giderler düşürülerek elde edilen tutar üzerinden hesaplanır. Bu şekilde matrah vergisi hesaplamasında kullanılan gelir miktarı oluşturulur. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, bugün Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği O Y D E R temsilcileriyle bir araya geldi. Yapılan görüşme sonrasında matrah düzenlemesine de değinen Bakan Nebati, uygulamanın bir Aralık itibarıyla hayata geçirileceğini vurguladı. bin altı yüz santimetre küp motor hacmine kadar olup vergisiz fiyatı yüz yirmi bin lirayı aşmayan otomobillerde Ö T V yüzde kırk beş, yüz yirmi bin ile yüz elli bin lira arasında olanların Ö T V'si yüzde elli, yüz elli bin ile yüz yetmiş beş bin lira arasında olanların Ö T V'si yüzde altmış, yüz yetmiş beş bin ile iki yüz bin lira arasında olanları Ö T V'si yüzde yetmiş, iki yüz bin lira ve üzerinde olanların Ö T V'si yüzde seksen olarak hesaplanıyor. Sıfır araç piyasasında şu anda yüzde seksenin altındaki matraha giren otomobil sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor. Diğer tüm araçlar yüzde seksen diliminde bulunuyor. Matrah fiyatları artınca otomobilin gireceği Ö T V dilimleri de aşağıya inmiş olacak. Bu tür yeni haberleri öğrenmek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz.